Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ekip olarak bak.
Ekip olarak varız. Evet.
Ünlü perfüzyonist Mehmet Bey, dünyanın en iyi kalp akciğer makinesini kullanan arkadaşım. Mustafa Bey Erzurumludur. Bizi buraya kendisi tanıştırdı. Benim çocukluk arkadaşım, 18 yıllık arkadaşım. Ama müteahhit yani, bizim meslekle bir alakası yok.
İş adamı.
O da bina dikiyor.
Siz?
Ben kalp cerrahiyim ama et hastasıyım maalesef. Her zaman söylüyorum, et bir bağımlılıktır. Nasıl diğer şeyler bağımlılık yapıyorsa et de aynı şekilde insanlarda bağımlılık yapabilir.
İnce getireyim bir tane, ince.
Reklam olsun diye getirebilirsin. <laughs> Birazdan.
Tamam,
Şimdi tabii cağ kebabı enteresan. Ben bir süredir Amerika'da yaşıyorum. Profesör Doktor Mehmet Öz'ün asistanıyım. Kalp ameliyatları yapıyoruz. İnsanların damarlarını görüyoruz ama her zaman vurguladığımız bir şey var. Artık ne tavuk ne dana eti, bunların hepsi aynı kefeye koyduk. Fakat kuzu etini maalesef zararlıdır. Kefesine koyamıyoruz. Yağsız yemek en doğrusu. Hani ben yaşım gereği yağlı yiyorum belki ama belki dünyanın en sağlıklı eti diyebilirim balıktan sonra. O yüzden gene geldik Edo'ya 10.000 kilometre uzaklardan. Olsun, Dursun Zeybek sağ olsun. Bizi buralara getirdi. Sağ olun hocam. Sağ olun hocam.
EDO cağ kebap hakkındaki düşünceleriniz neler?
Edo Cağ kebabı dünya üzerinde, demiyorum ki İstanbul, demiyorum ki Gebze, demiyorum ki bir bölge. Diyorum ki dünya üzerinde yiyebileceğiniz en iyi cağ kebabı burada. Ben tabii bilmiyordum buraları. İşte görüyorsunuz.
Şöyle bir tane daha geldi.
Evet, geldi. Bu özel yapım. Tabii hani biz nasıl cerrahi olarak böyle ince kesiyorsak bu da özel yapım. Bu da ince kesilmiş. Gördüğünüz gibi özel hazırlanmış. Böyle artık damlıyor damlıyor ve gördüğünüz gibi hiç yağ yok. Yani etin üzerinde yağ yok. Şimdi inşallah afiyetle yiyeceğim ama çekim esnasında yemek istemiyorum. Bir yer bir bakar.
<laughs> Afiyet olsun.
Tamam. Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.